Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber duel oynayacağız. Şimdi ben hemen girdim map'e. Bu map'te oynayacağız. Tabii bir süre sonra da bu kim? Saif. Ben Saif ya. Aa, Saif gitti onlardan. Ulan Saif niye gitti ya? Arkadaşlar bu arada bu sefer videoda sesli konuşacağım. Yani mikrofonum yok. O yüzden sesli konuşuyorum. Hmm, şimdi neredesiniz lan? Neredesiniz? Şimdi onları bulmamız gerekiyor ilk önce. İlk duel videom bu arada. Aa, Arus burada. Ulan adamların tuzağı da iyiymiş aslında. Ulan bütün tuzağı adamlar doldurmuş oraya tuzakla da abi kamera niye çekiyorsun ki? Bizi mi çekeceksin? Ben video çekiyorum şu an. Beni nasıl çekeceksin? God Chicken. Ya. Lan God Chicken seni öldürecek mi? Ulan. Arkadaşlar bunlar birlik kurdu. Ben en iyisi bir videoyu keseyim. Ben ana ekrana döneyim, geliyorum. Bir dakika. Arkadaşlar pekala öldürdü onu. bir sıfır biz kazanıyoruz. Öldürdü adamı. Ve oraya düşman uyumaz. Orada bir sürü tuzak var. iki sıfır biz kazanıyoruz. Ağlamayın. Hop üç sıfır oldu. Bakın arkadaşlar chat'e bakın, full ben öldürdüm. Chat'te şu an üç tane heyyeper tatlı yazıyor. Aa, öldük ama. Evet bu sefer kestim. Abi bu çok iyi ya. Çok güçlü. Abi şimdi herkes yukarıda kesecek ki. Ha bir dakika, şu an bir ihtimalleri var bizimkilerin öldürmesine. Bizimkini izliyorum da öldü bizimki. Hadi aga. Hadi be aga be. Hileye bak. Şimdi anınızı laciverte boyadım. Oy, aa biz kazanmışız. Nerede o yeşilli?
Ulan öldürdüm. Basitti. S çerez. L çerez. Çerez ne oldu? Ne oldu çerez ama beni öldürecek la. L çerez. S çerez mayonez. E. Oha lan iki. Ne oldu az önce? Ne oldu az önce? Yukarı bakın şu an tavukların takımına. yüz bin kişi ve üç sıfır oldu. Abi adamların taktiği işe yaramadı. Abi çok çok büyük taktik yaptılar. Sıçtık. Abi çok büyük taktiği var şu Rus'un. Ya Rus çok büyük ya. Arkadaşlar şu Rus'un bir taktiği var. Uçması var hatta. Ama ben yine de alırım. Oyun ailesi pes etmez. Duelde herkesi yener. O nasıl bir şey? Dur. Duel ailesi pes etmez. Bu savaş bitmez. Duel ailesi... Tamam hadi siz ona oyun ailesi diyeceğim. Ulan tuzağına bak. yetmiş. Ulan dokuz yaşına geldim. Böyle bir tuzak görmedim. Ulan dokuz yaş... Ne oldu? Aa, bir dakika, hayvan koyma da yokmuş. Hayvan koyma olsaydı arkadaşlar burada doğacaktım. Ama maalesef hay hayvan koyma yok. Ben şu an bir portal yok. Hadi ne oluyor? Nereye geldik arkadaş? Ya abi hepsi buradan gelecek. Ben hepsini direkt buradan gelip kessem ama bir tanesi buraya tuzak koymuş. Sanki o tuzağın bir şey yarayacak. Bizim buraya koyamamış. Adam kendi yerine koymuş tuzağı. Arkadaşlar ilk duel videomuzu kazanıyoruz. Onur kaybetmişti. Onur'un intikamı olacak bu. Onur'un intikamı çok acı olacak. Onur. Onur için ulan. Onur için yapıyorum. Bir de sizler için ve Onur için yapıyorum bunu. Ağzına sıçayım, buraya kaç tane bomba koymuşlar. Hmm. Ya abi o bombaların üstüne yap. Ya Allah aşkına. Ne oldu az önce? Abi adamlar bombaların üstünde doğuyor. Öldüler o yüzden de.
Bu arada arkadaşlar size duel bug'ı söyleyeyim. Bakın siz kazandınız, canınız bir. Gidin direkt yere, yere kendinizi öldürün. Size iki tane daha fazla puan veriyorlar. Yani ben öyle denemiştim. Bazen oluyor o bug. Bazen olmuyor. Canınız birse kazandıysanız dueli böyle tam bitecekken böyle öldürün size. Mesela üç müsünüz? üç puan mısınız? beş mi olmak istiyorsunuz direkt? üçten beşe çıkma. İşte o da taktiği kullan kullanmanızı tavsiye ederim. Bak. Bak bak şu ikiliye bak sen. Arkadaşlar bu son oynayışım. Başka oynamayacağım yani. Çok uzun da yapmak istemiyordum videolarımı. Yani ama bir kişi eksik abi. Hadi biriniz gelsin. Tek Türk benim map'te. Arkadaşlar şuna bakın. Hiç win kasamıyordular. Abi sen nasıl oraya geçtin? Oğlum tavuk. Oğlum bir dakika, ne oluyor şu an? Oh bir çiğ köfte yiyelim bakalım. Oğlum bir çiğ köfte yedirtmediniz lan. Aa çiğ köfte burada. Neyse. Ne oldu az önce? Ne oluyor? Anamın canım az. Ne yaptınız? Arklar ne yaptınız? Pekala bunu tek başıma halledeceğim. Zaten bir kişi kaldı. Bu da mal. Zaten bu yeşil. Arkadaşlar böyle bir bu iki yukarıda Genel Koko ve Cap Cap diye birini görürseniz bunlar noob oluyor. Yani bunlara kanmayın. Direkt bunlar bir de bombayla öldüremiyorsanız ki çık çık bunlar silah da kullanmıyorlar. Yani bunlar tam bir N P C. Siz böyle N P C'lere inanmayın. Siz Kaiser ve Ç- Çınar Oyun izliyorsunuz. Kaiser izleyen var mı? Kaiser izleyen varsa şu videoya bir like atsın. Babi Oyun'da izleyen ve Samet Karataş izleyen de like atsın da abi sen abi ne yapıyorsun? Ananı ölmemem lazım. Ölmemem lazım. Ya abi es çerezsiniz. Daha ne daha neye yarıyorsunuz da ne yapıyorsun? Aa. Ulan ya şimdi bunları öldürecek. O yüzden ben buradan gidiyorum. Buradan gitmek daha iyi çünkü. Noob rakip varsa buradan gidin. Noob'lar normalde hep burada olur. Arkadaşlar. Onur'un intikamı acı olacak dedim ben. Ulan. Ulan. Ve Onur'un intikamını da aldık. Evet arkadaşlar, buradaki videomuzun sonuna geliyoruz. Hepinizi çok seviyorum. O zaman hoşça kalın. Videoya like atıp abone olmayı unutma. O zaman ben kaçar.